Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin basın özgürlüğü ödülleri tartışma yarattı. Doçent Doktor Cüneyt Akalın, cemiyetin gayri ciddi bir organizasyona imza attığını belirtti. Ajansın görevi haberi geçmektir diyen Akalın, ödülü asıl hak eden basın kuruluşlarının Ulusal Kanal, Halk TV ve Cem TV olduğunu söyledi.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin basın özgürlüğü ödülleri eleştirileri de beraberinde getirdi. İletişim uzmanı Doçent Doktor Cüneyt Akalın, cemiyeti sert bir şekilde eleştirdi.
Çok da yakışmayan bir ödül töreni yaşadığımızı düşünüyorum ve bunu da izleyicilerle paylaşmak istedim.
İMC TV ve Doğan Haber Ajansı'na verilen basın özgürlüğü ödüllerini değerlendiren Akalın, cemiyet ne yaptığını bilmiyor dedi. Ajans haberi geçer, görevi budur diyen Akalın, ajansa verilen ödülün gereksizliğine işaret etti.
Ödül Doğan Haber Ajansı'na verildi. Şimdi bunu da yadırgadım doğrusu. Doğan Haber Ajansı'nın Gezi olayları sırasında ciddi bir çaba gösterdiğini farkındayım. Ama zaten görevi bu. Yani Doğan Haber Ajansı, ajansçılık. Mesela kimse bilmem Fenerbahçe maçında iyi çekim yaptığı için bilmem ne kameramanına teşekkür etmiyor. Çünkü o zaten işi o.
Akalın, İMC TV'ye ise hangi gerekçeyle ödül verildiğini anlamadığını söyledi. Akalın, İMC'nin halk hareketi sürecinde yeterince yer almadığını belirtti.
MC verilmiş olması doğrusu şaşırttı beni ondan sonra. Yanında başka muhafazakar böyle sakallı makallı falan gençler de vardı. Bunlar da biraz şaşırmış gibiydiler ondan sonra.
Akalın, asıl ödül verilmesi gereken basın kuruluşlarının Ulusal Kanal başta olmak üzere Halk TV ve Cem TV olduğunu kaydetti.
Herkes biliyor, Sağır Sultan bile duydu. Ulusal Kanal ve Halk TV. Öte yandan sosyal medyada çok yaratıcı çalışmalar yürüttü. İşte bilmem Çapulcu TV'leri kuruldu.
Akalın, jüriye kriterlerini açıklamaları için çağrı yaptı.
Oy birliğiyle mi, oy çokluğuyla o da belli değil. Böyle bir şeyler yazılıyor, böyle bir basın bildirisiyle.
Cemiyetin gayri ciddi bir organizasyona imza attığını söyleyen Akalın, tüm gazetecileri birlikte mücadele etmeye çağırdı.
Gezi Parkı olayları medyanın fiyaskosunu, medya fiyaskosunu tam bütün açıklığıyla gözler önüne serdi. Medya kuruluşları da, iletişim kuruluşları da bunlardan sonuçlar çıkarmalı. Onlar da kendilerine çeki düzen vermeli diye düşünüyorum.